Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yargı dizisiyle sizlerin karşısındayız. Sizler için Yargı dizisinin setinden yeni bölümü özel yepyeni fotoğrafları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Bildiğimiz gibi yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Ceylin artık Ilgaz'ın avukatlığı sayesinde tutuksuz yargılanacak. Setten gelen fotoğraflar da kafaları karıştırdı. Acaba ILgazla Ceylin yeniden evlenecekler mi? Yani evliliklerini herkes karşısında söyleyecekler mi? Setten gelen fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Herkese iyi seyirler.